Dışarıda bitmek bilmeyen bir yağmur, neon ışıkların ıslak kaldırımlarda yarattığı o puslu yansıma ve kulaklarınızda yankılanan lo-fi ritimler. Bazı oyunlar size sadece bir hikaye anlatmaz, size bir koltuk uzatır ve anlat bakalım der. Geçtiğimiz günlerde Liberty City'nin o karanlık sokaklarında Cloud ile yeterince ter döktük. Yeterince ihanete uğradık. Ayrıca o videoda çok güzel oldu bu arada. Kartlardan siz de görüyorsunuz şu anda. Kartlardan ulaşıp videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Neyse, hemen devam edelim. Bugün ise bambaşka bir şey yapıyoruz. Bugün sadece duruyoruz, elimize sıcak bir fincan kahve alıyoruz ve piksellerin arkasındaki o samimi dertleşmelere kapı aralıyoruz. Efendim selamlar, kanala hoş geldiniz. Bugün gerçekten ruhumuzu dinlendirecek bir yerdeyiz. Biliyorsunuz bu kanalda, ki diğer videolarda bakabilirsiniz, Çerezlik Oyunlar adında bir video serimiz bulunuyor. Hani şu arkada podcast niyetine dinlediğiniz, kafa boşaltan, sizi dünyadan koparan o özel listeden bahsediyorum. Ama bugün bu listeye belki de kanalın ismindeki On Air'dan bahsediyorum. O sohbet vurgusuna en çok yakışan parçayı ekliyoruz. Nedir bu? Coffee Talk. Bu seri benim için çok kıymetli. Çünkü biliyorum ki her zaman yüksek aksiyonlu, stresli oyunlar oynamak istemiyoruz. Bazen sadece piksellerin içinde kaybolmak, bir karakterin dert ortağı olmak ve o dükkanın huzurunu hissetmek istiyoruz. Coffee Talk tam olarak bu boşluğu dolduruyor. Tabii bu dertleşmeye geçmeden önce aramızda hala o zili çalmayanlar olduğunu görüyorum. Abone sayımız her geçen gün artıyor. Desteğiniz gerçekten harika ve çok kıymetli. Eğer bu tarz çerezlik serileri veya derinlemesine oyun incelemeleri ya da karakter incelemeleri videolarını seviyorsanız eğer aşağıdaki abone ol tuşuna basıp zilleri açarsanız ve bunu tüm olarak işaretlerseniz ayrıca çok sevinirim. Şimdilik altı yüz elli abone olduk ama sayımız her geçen gün artıyor ve hedefimiz de büyük. Hadi artık abone olduysanız Seattle'ın o yağmurlu gecelerine bir akalım diyorum. Hazırsanız dükkanın ışıklarını açalım, makineyi ısıtalım ve ilk müşterimizin hikayesine kulak verelim. Coffee Talk incelememiz başlıyor. Bakalım bir fincan sıcak içecek bir insanın hayatını nasıl değiştirebiliyormuş. Coffee Talk'un kapısından içeri adım attığınızda sizi karşılayan şey sadece bir kahve dükkanı değil. iki bin yirmi yılının alternatif bir Seattle tasarımı. Ama bu bildiğiniz Seattle'lardan biraz farklı. Burada insanlar, elfler, orklar, nefiller ve vampirler bir arada yaşıyor. Sokaklarda neon tabelalar parlıyor, dışarıda sürekli o tanıdık cyberpunk yağmuru var. Oyun size bu dünyayı devasa ara sahnelerle veya uzun metinlerle anlatmıyor. Her şeyi o bar tezgahının arkasından, müşterilerimizin getirdiği gazete küpürlerinden veya akıllı telefonunuzdaki Tomoda Chill uygulamasından öğreniyorsunuz. Bu dolaylı anlatım tarzı oyunun dünyasını keşfetmeyi çok daha kişisel bir hale getiriyor. Kendinizi gerçekten o dükkanın sahibi, o dünyanın sessiz bir gözlemcisi gibi hissediyorsunuz. Gelelim asıl işimize, kahve yapmak. Coffee Talk bir tycoon oyunu değil. Burada kar amacı hesaplamıyor, en ucuz sütü aramıyoruz. Elimizde üç ana bileşen var. Alt katman, orta katman ve üst katman.
Zencefilden bala, naneden kakaoya kadar geniş bir yelpazemiz var. Bir müşteriyi gelip sizden vücudunu ısıtacak bir şey istediğinde doğru karışımı bulmak tamamen sizin sezgilerinize kalıyor. Kahve makinesinin o mekanik sesi, sütün bardağa dökülürken çıkardığı o rahatlatıcı efekt ve sonunda ortaya çıkan o dumanı tüten içecek. Oyun burada size acele ettirmiyor. Yanlış mı yaptınız? Döküp yeniden başlayabilirsiniz. Bu sabır ve sükunet hali oyunun mekaniklerini birer oynanış elementinden ziyade birer meditasyon aracına dönüştürüyor. Özellikle latte art kısmına geldiğinizde o sütün üzerinde şekil vermeye çalışırken zamanın nasıl geçtiğini hakikaten anlamıyorsunuz. Unpacking'de eşyaları doğru yere koymanın verdiği o tamamlanmışlık hissi burada doğru kahveyi müşteriye uzatırken karşınıza çıkıyor. Pixel art görseller son yıllarda indie oyunlarda çok sık karşımıza çıkıyor ama Coffee Talk bu tarzı bir nostalji aracından öte bir atmosfer sanatı olarak kullanıyor. Karakterlerin mimikleri, kahve fincanından çıkan buharın yavaşlığı ve arka planda dükkanın camına vuran yağmur damlaları, her bir piksel o sıcaklık hissini pekiştirmek için yerleştirilmiş gibi. Ve tabii ki müzikler. Andrew Jeremy imzalı lo-fi hip hop ritimler bu oyunun ruhu diyebilirim. Bu müzikler sadece arka planda çalmıyor, adeta dükkanın içindeki o nemli ve sıcak havayı tamamlıyor. Eğer bir gün kendi kahve dükkanımı açacak olsaydım çalacak ilk listede kesinlikle bu olurdu. Oyunun müzikleriyle bütünleşen o görsel dil sizi ekran başında bir oyuncu olmaktan çıkarıp o dükkanın bir parçası haline getiriyor. Kulağınızdaki kulaklık bir anda sizi odanızdan alıp Seattle'ın o puslu gece yarısına götürüveriyor. Coffee Talk'u rakiplerinden ayıran en büyük özellik bir konuşma simülasyonundan ziyade bir dinleme simülasyonu olması. Çoğu oyunda ana karakter dünyayı kurtarmak için bağırıp çağırırken burada biz sadece dinliyoruz. Müşterilerimiz dertlerini anlatıyor, hayallerinden bahsediyor, bazen sadece sessizce kahvelerini yudumluyor. Bizim müdahalemiz ise sadece bir fincan kahveyle sınırlı. Ama işte o fincan bazen en uzun nutuktan daha etkili olabiliyor. İlk bölümde gördüğümüz bu yapı oyunun ilerleyen kısımlarında karşımıza çıkacak olan o derin hikayelerin temelini atıyor aslında. Basit görünüyor olabilir ama bu basitliğin altındaki o mühendislik oyunun neden bir çerezlik şaheseri olduğunu kanıtlar niteliğinde. Arkadaşlar şimdi işin rengi biraz değişiyor. Mekanikleri gördünüz, atmosferi soludunuz. Ama bu oyunu asıl kaliteli yapan şey o barın karşısında oturan karakterler. Coffee Talk bize sadece hadi bir elf geldi ona bir latte yap demiyor. O elfin neden orada olduğunu, evindeki sorunları, toplumdaki yerini öyle bir anlatıyor ki bir bakmışsınız dert ortağınız bir elf ya da işte ne bileyim bir ork olmuş. Aslında oyunun yaptığı şey dahice. Fantastik ırkları kullanarak günümüz dünyasının en büyük problemlerini, işte nedir bu problemler? İşte ırkçılık, aile baskısı, kariyer kaygıları, ne bileyim bu tip gibi şeyleri masaya yatırıyor.
Cloud'un o sessiz dünyasından sonra tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Ayrıca izlemediyseniz lütfen izleyin. Güzel bir video oldu bence. O konuyla alakalı da fikirleriniz varsa o videonun altına yazarsanız sevinirim. Heh, ne diyorduk? Cloud'un o sessiz dünyasından sonra bu kadar çok konuşan ve dert anlatan karakterlerle başta karşılaşmak biraz garip gelebilir. Ama inanılmaz sarıyor. Şimdi gelin bu barın müdavimlerine biraz daha yakından bakalım. Kim bu insanlar ya da pardon bu varlıklar? Barın müdavimleri arasında en dikkat çekenlerden biri şüphesiz Bfry ve Lua çifti. Bir elf ve bir sakabus. İki farklı ırkın imkansız aşkı. Ailelerin bitmek bilmeyen baskısı ve toplumun onlara bakış açısı. Oyun bu aşk hikayesi üzerinden aslında günümüzdeki ötekileştirme kavramını öyle bir işliyor ki kendinizi bir anda onlara tavsiye verirken buluyorsunuz. Sonra Gala ve Hyde var. Bir kurt adam ve bir vampir. Aralarındaki o kadim dostluk, birbirlerini dizginleme çabaları ve modern dünyada birer canavar olarak hayatta kalma mücadeleleri. Onlara sadece birer canavar diyemezsiniz. Onlar aslında toplumun dışında kalmış, kendine yer arayan her bir bireyi temsil ediyor. Bir de Rachel var. Genç bir müzisyen, hayalleri olan ama endüstrinin çarkları arasında ezilmekten korkan bir ruh. Onun dertlerini dinlerken aslında kendi kariyer kaygılarınızı başarabilecek miyim sorularınızı hatırlıyorsunuz. Coffee Talk'un başarısı tam olarak burada gizli. Piksellerle çizilmiş bu fantastik yüzler aslında bize ayna tutuyor. Siz sadece kahve yapmıyorsunuz. Onların hayatındaki düğümleri çözecek o küçük dokunuşları yapıyorsunuz. Bazen doğru bir kahve bir karakterin babasıyla barışmasını sağlıyor. Bazen de yanlış bir karışım bir ilişkinin sonunu hazırlıyor. Hikaye dallanıp budaklandıkça o bar tezgahı dünyanın merkezi haline geliyor. Oyunun sunduğu bu derin karakter analizleri Coffee Talk'u basit bir görsel roman olmaktan çıkarıp piksellerden örülmüş bir sosyolojik deneye dönüştürüyor. Ve siz bu deneyin kalbinde elinizde bir süt potuyla her şeyi yöneten o sessiz kahramansınız aslında. Şimdi dürüst olalım. Çoğumuz bu oyuna sadece şöyle bir bakayım, kafa dağıtayım diye girdik. Ama bir baktık ki o arka planda çalan müzik, işte ne bileyim o yağmurun camlara vurma sesi, o atmosferik sesler vesaire bizi esir almış durumda. Arkadaşlar, Coffee Talk'un başarısı sadece hikaye anlatımında değil. Aslında o hikayeyi size nasıl sunduğunda da gizli. Aslına bakarsak piksellerin bile bir ruhu, bir dokusu olduğunu bu oyunda anlıyorsunuz. Mesela bazı oyunlar vardır ya, o ekran kartlarınızı dibine kadar sömürür, harcar, böyle köpek gibi yer. Ama günün sonunda size bir şey hissettirmez. İşte Coffee Talk bunun tam tersi. Sizi teknik detaylara boğmadan sadece renkleri ve sesleriyle bir huzur kapsülüne hapsediyor. Şimdi gelin bu kapsülün içine girelim. Bu görsel ve işitsel büyü nasıl yapılmış biraz da onu konuşalım. Coffee Talk'un görsel dili son yıllarda gördüğüm en rafine piksel art çalışmalarından biri. Her bir piksel o sıcaklık hissini pekiştirmek için yerleştirilmiş gibi. Karakterin göz kırpışları, omuzlarının hafifçe inip kalkması, hatta kahve makinesinin üzerinde biriken o hafif buhar tabakası. Bunlar küçük detaylar gibi görünebilir ama hepsi birleştiğinde ortaya analog bir ruh çıkıyor. Oyunun renk paleti, gece yarısının o güvenli karanlığını yansıtan lacivertler, morlar ve dükkanın içindeki o sıcak kahverengi tonlarıyla tam bir kontrast oluşturuyor. Dışarıdaki o sert cyberpunk vari dünya ile dükkanın içindeki o sıcak yuva hissi öyle görsel olarak o kadar iyi dengelenmiş ki kendinizi dışarıdaki fırtınadan kaçıp buraya sığınmış gibi hissediyorsunuz. Ve tabii ki bu görsel şiirin en güçlü ortağı işitsel terapi Andrew Jeremy tarafından bestelenen lo-fi hip hop tarzı müzikler oyunun adeta kalbi. Bu müzikler sadece arkada çalan bir fon değil, adeta dükkanın havasındaki o nemin, kahve çekirdeklerinin kokusunun bir sesi. Lo-fi ritimleri beynimizin o rahatla komutunun tetikleyen en etkili araçlarından biridir. Coffee Talk bunu öyle bir ustalıkla kullanıyor ki bir noktadan sonra oyunu oynamıyor, adeta o müziğin içinde süzülüyorsunuz. Kahve makinesinin o tok sesi, bardağa dökülen sütün fokurtusu ve sayfa çevirme efektleri. Her biri A S M R tadında, her biri zihni dinlendirmek için tasarlanmış. Özellikle yağmurun sesine ayrıca bir parantez açmak lazım. Dışarıda o sürekli çiseleyen yağmur, bazen şiddetlenen fırtına dükkanın içindeki o güvenli hissi pekiştiriyor. Unpacking'de eşyaları tık tık yerine yerleştirirken duyduğumuz o tatmin edici sesler burada yerini sıcak bir içeceğin hazırlanış seslerine bırakıyor. İşte Çerezlik Oyunlar serimizin ana fikri de tam olarak bu. Sizi sadece eğlendirmek değil, aynı zamanda dinlendirmek. Coffee Talk hem gözümüze hem kulağımıza hitap eden bu bütünsel estetiğiyle modern oyun dünyasının o gürültülü hengamesinden sizi çekip çıkarıyor. Bu videoyu izlerken bile o huzuru hissetmeye başladıysanız oyun amacına ulaşmış demektir. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş dükkanın sandalyelerini ufaktan toplama vaktimiz geliyor. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten anlamışsınızdır. Bu sadece bir kahve yapma simülasyonu değil. Aslında bu oyun modern dünyanın o bitmek bilmeyen hızına karşı yapılmış en tatlı protestolardan biri. Her şeyin bu kadar hızlı tüketildiği, her oyunun size daha hızlı ol, daha çok öldür, daha çok kazan dediği bir dönemde bu oyun, yani Coffee Talk size dur diyor. Bir yudum al ve kendini atmosfere bırak. Yani tam olarak hani bir cümlede söylemek gerekirse bunu söyleyebiliriz herhalde. Kahvenden bir yudum alacaksın ve kendini atmosfere bırakacaksın. Şimdi gelin bu küçük bağımsız yapımın neden bir çerezlik oyun olmaktan çıkıp kütüphanemizde kalıcı olması gerektiğini son kez konuşalım. Coffee Talk'un bize bıraktığı en büyük miras empati kurmanın o basit ama unutulmuş gücü. Oyun boyunca karşımıza çıkan o fantastik ırklar aslında biziz. O elf sizin komşunuz, o ork iş arkadaşınız, o vampir ise belki de aynadaki yansımanız. Oyunun finaline ulaştığınızda elinizde kalan şey sadece bitmiş bir hikaye değil. Sanki gerçekten o insanlarla o dünyada sabahlamışsınız gibi hissettiren bir yorgunluk ama o tatlı, huzurlu bir yorgunluk var. Dave the Diver balık peşinde koşarken, bu arada çerezlik oyunlar listesinin diğer bir oyunu da evet Dave the Diver, onda yine kartlardan bakabilirsiniz. Hah, nerede kalmıştık? Dave the Diver'da balık peşinde koşarken Unpacking'de bir odanın anılarını toplarken hissettiğimiz o yaşanmışlık hissi Coffee Talk'ta zirveye çıkıyor. Bu oyun bize şunu kanıtlıyor. Bir oyunu büyük yapan şey bütçesi veya poligon sayısı değildir. Size kendinizi nasıl hissettirdiğidir. Bazı akşamlar vardır canınız hiçbir şey yapmak istemez. Sadece bir yağmur sesi ve lo-fi ritmi istersiniz. İşte o akşamlarda Coffee Talk kütüphanenizde parlayan o sıcak neon tabelasıyla sizi bekliyor olacak. Belki hikaye bitiyor, dükkan ışıkları sönüyor ve müşteriler evlerine dağılıyor ama o bar tezgahında kurulan dostlukların sıcaklığı ekranın bu tarafına geçmeyi başarıyor. Coffee Talk bize piksellerle anlatılabilecek en samimi hikayeyi sunarken oyun dünyasında o gürültülü hengamesinde sessiz kalmanın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Eğer hayatınızın bir döneminde kendinizi yalnız, yorgun veya sadece dinlenmek isteyen biri olarak hissettiyseniz bu oyun sizin için yapılmış demektir. Bir fincan kahve, bir tutam hikaye ve biraz da lo-fi. Bazen dünyayı kurtarmak için gereken tek şey bu da olabilir. Evet arkadaşlar, dükkanı kapatıyoruz. Coffee Talk maceramızın sonuna geldik. Umarım bu video, ya dijital mola aslında adlandırmakta fayda var. Evet, bu dijital molada en az bana iyi geldiği kadar size de iyi gelmiştir. Biliyorsunuz biz bu kanalda sadece hani arka planda oyun oynamıyoruz. O piksellerin bize ne hissettirdiğini, hangi teknik zorluklarla o duyguların inşa edildiğini anlamaya çalışıyoruz. Çerezlik oyunlar listemize bu huzurlu halkayı da eklediğimize göre artık gözümüzü bir sonraki büyük duraklara dikebiliriz. Bu yolculukta yanımda olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Abone sayımız altı yüz elli ve her bir yorumunuz, her bir beğeniniz bu kanalı büyütmek için bana inanılmaz bir motivasyon veriyor. Eğer Coffee Talk ilginizi çektiyse Unpacking ve Dave the Diver videolarıma da bir bakmanızı tavsiye ederim. İşte o çerezlik ruhunu o videolarda da sonuna kadar hissedeceksiniz zaten. Biz bu kanalda hikayeleri, pikselleri ve arka planda yaşanan o zorlu süreçleri konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Kahveniz sıcak, hikayeniz bol olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.